Merhabalar. Pimapen'de yaz ve kış konumu ayarını göstereyim. Şuradaki alyan başlığı dört alyandır. Şu çizgiyi içeri alıyoruz. Evin içerisine bakıyor. Bu çizgiyi dışarı alırsak yaz konumu olmuş oluyor. Alyanla çevirdiğimizde içeri bakacak, evin içerisine. Daha sonra kapatma konumuna getiriyoruz. Ve karşı taraftaki aparatı karşılayıp karşılamadığına bakacağız. İkisi de karşılıyorsa, çünkü bazıları altta kalıyor. Altta kalınca hiç sıkıştırmaz. Şimdi bakıyoruz. Boştayken kapatmış gibi yapıyoruz. Evet, bu karşılıyor. Diğeri de karşılıyor. Bu şekilde bakıyoruz. Kapalı pozisyonda karşılayıp karşılamadığına baktık. Tamamdır. Bu şekilde kapatıyoruz. Ve hiçbir şekilde soğuk gelmez bu şekilde. Umarım işinize yarar.